Nefis mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size muhteşem bir yemek tarifim var. Beşamel soslu, mantarlı tavuk incik. Gerçekten çok güzel, mükemmel bir lezzet. Bunu siz de mutlaka deneyin. Ve yapım aşamalarına geçebiliriz. Yemeğimiz için ilk olarak biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Daha sonra karabiber, isteğe bağlı. Tavuğa kekik çok yakışıyor. Biraz da kekik ekleyeceğim. Daha sonra kırmızı toz biber ve tabii ki tuzumuzu da ekleyip harmanlayıp tepsimize dizeceğiz. Tavuklarımızı güzelce harmanladıktan sonra borcamımıza tavuk inciklerimizi şu şekilde diziyorum. İlk başta 6 taneydi. Sonra baktım gözüm az gibi geldi. 2 tane daha incik ekledim. Tavuk incik. Şimdi fırınımı 220 dereceye ayarladım arkadaşlar. Yaklaşık 35-40 derece önce bir pişireceğiz. Tenceremize şimdi sıvı yağ gezdiriyorum. Eklemiş olduğum kuru soğanlarımı ilave ettim içine. Biraz kavuracağım. Soğanlarım kavrulduktan sonra mantarlarımı ekliyorum. 7-8 dakika kadar da mantarlarla birlikte kavuracağım. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar salça, şöyle domates sosu. Domates sosunuz yoksa domates de rendeleyebilirsiniz ama bu yapmış olduğunuz hani domates sosları var ya menemen, onu kullanabilirsiniz. Şimdi tuzunu ve baharatlarını ekleyeceğim. Tuzunu, karabiber ekliyorum biraz da. Çok az bir miktarda pul biber ekleyeceğim. Pul biberimi de ekledikten sonra birazcık daha şöyle 3-4 dakika daha karıştırıp altını kapatacağım. Şimdi sıra geldi beşamel sosu hazırlamak için tencereme bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve bir yemek kaşığı da tereyağı ekledim. Şimdi unu ilave ediyorum. Un köpük köpük olduktan, kokusu çıktıktan sonra sütünü ekleyeceğim. Köpük köpük olduktan sonra sütünü döküyorum.
Çok az bir miktar karabiber. Çok az bir miktar da tuz ekledim. Şimdi kaynayana kadar karıştırıyorum. Şimdi tavuklarımın üzerine ilk önce çok az bir miktar beşamel sostan gezdireceğim. Daha sonra üzerine mantarlı harcımı ekleyeceğim. Tekrar üstüne beşamel sos. Şimdi mantarlı harcımdan şöyle üzerlerine koyuyorum. Şu kokuyu almanızı isterdim. Gerçekten muhteşem kokuyor. Üzerine şimdi tekrar beşamel sosu döküyorum. En sonda kaşar peyniri. Ondan sonra fırına vereceğim. Fırınımın ayarını 250'ye yükselteceğim. Ondan sonra kaşarlar kızardıktan sonra yemeğimiz tamamdır. Normal kaşar peynirim kalmamış. Çörek otlu kaşar peynirim vardı. Bu da güzel olur bence. Mutfakta çareler tükenmez. Eriyince gayet bence güzel olacak. Harika görünüyor. Şu sesi duymanızı istiyorum. Muhteşem, bakar mısınız? Enfes oldu yine. Pilavımız da hazır. Tane tane. Şimdi servis zamanı. Yemeğim muhteşem oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Pilavımız da tane tane bakın. Yanına bir de cacık. Oh mis, başka bir şeye gerek yok. Gerçekten çok lezzetli, harika bir yemek oldu. Videomu sonuna kadar izleyip beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle.